Efendim merhabalar, Ne Var Ne Yok YouTube kanalına hoş geldiniz. Araştırmacı Kuzey Atacan'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler hocam. Hemen ekrana sizin gönderdiğiniz görseller gelecek. Aslında bir Atlas gemisi değil mi? 3I mı hocam o?
3 Atlas olarak geçiyor ama bazı yerlerde 31 Atlas olarak da söyleniyor.
Nedir hocam o?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Yakın zamanda bizim güneş sistemimizde 3 farklı yerden, yani farklı bir sistemden 3 tane cisim giriş yaptı. Yani bizim güneş sistemimiz içinde değil, dışından gelen bir varlık, araç grubu bu. Bunlardan ilki 2017 yılında giriş yapıyor. Bunları asteroid olduğu söyleniyor ama asteroid değiller. Şimdi bunları tek tek anlatacağım ben.
Tamam.
19 Ekim 2017 yılında Oumuamua ismi verilen bir devasa büyüklükte bir cisim gene atmosferimize giriyor. Gördüğünüz şekle benzer. Daha sonrasında 2019 yılında Borisov isminde bir kuyruklu yıldız yine atmosferimiz içerisine giriyor. Arkasından da 25 Haziran tarihinde 31 Atlas ya da işte 3I Atlas olarak adlandırılan başka bir cisim giriş yapıyor Güneş sistemimiz içerisine. Bunlardan Borisov olanı, yani ikinci giriş yapan cisim kuyruklu yıldız tanımlamasına uygun. Giriş yapan bu ilk cisim, Oumuamua dedikleri cisim yine sıra dışı bir takım şeyler, özellikler sergiliyor. Yani herhangi bir gök cismi olmadığına dair bir takım bilinen özellikler sergilemiyor. Yani tamamen dünya dışı bir uzay aracı özellikleri taşıyor. Özellikle 25 Haziran tarihinde atmosferimiz içine giren yabancı cisim, işte bu 31 Atlas diyeyim ben, 3I Atlas da diyebilirler. Bu cisim tamamen Oumuamua'dan kat daha, daha büyük, devasa bir cisim. Şu an görüyorsunuz. Yassı pro şeklinde, daha detaylarını vereceğim zaten. Devasa büyüklükte bir cisim. 200 bin kilometre hızla gidiyor. 3 kilometrelik bir büyüklüğe sahip bu cisim. Ve güneş sistemimizin dışından gelip güneş sistemimizin içerisine geçiyor. Geçerken bütün gezegenlerin yer çekimini, hatta güneşin de yer çekimini ve manyetik alanını hiçe sayaraktan yavaşlaması gerektiği yerde tam tersi hızlanarak manevralar yapmaya başlıyor. Bu da bize aracın normal bir göktaşı veya herhangi bir kuyruklu yıldız olmadığını gösteriyor. Çünkü arkası herhangi bir partikül, su, işte buz kütlesi veya bir takım şeyler bırakmıyor. Zaten normalde gözlemleniyor. Bunlar da Afrika'daki ve Hawaii'deki çok büyük gelişmiş uzay istasyonları tarafından tespit ediliyor. Dediğim gibi 200 bin kilometre hızla gidiyor. Bakın 200 çok basit bir hız değil yani. Güneşin çekimine kapılmadan çok rahatlıkla hareket ediyor. Yavaşlaması gerektiği yerde tam tersine sanki bir ateşe sistemi varmış gibi güneş yönünden çekip gidiyor manevra yaparaktan. Hiçbir şekilde çekime kapılmıyor. Manyetik alana da kapılmıyor. Ve bu işin ilginç tarafı radarlarda gözlemlenen bu cisim daha sonra NASA tarafından da kayıt altına alınıyor. Zaten oraya bilgi veriliyor. Orada da gözlemleniyor ve gerçekten bu cismin bilinen bir gök cismi olmadığı tespit ediliyor. Çünkü başına buyruk bir takım manevralar yapıyor. İşte hızlandırması, yörünge değiştirmesi, aniden duruşu, bir anda hareketlenmesi bunun üstün bir zeka tarafından yönlendirdiğini gösteriyor bize.
Allah Allah. Yani burada farklı dünya dışı bir varlık söz konusu diyorsunuz siz.
Evet, farklı bir zekadan bahsediyoruz. Çünkü dediğim gibi bu tamamen kişisel bir zeka ile yönlendiriliyor. Dış kaplamasına baktığınız zaman normal bir meteora benziyor fakat hiçbir meteorun, asteroidin gösterdiği özellikleri göstermiyor. Bunu NASA'da, Hawaii'deki, Afrika'daki o gözlem evleri de ki bunlar uzaydan gelebilecek tehlikeleri önlemek için kurulmuş özel istasyonlar. 1.4 milyar megapikselli kameralar tarafından bu cisim tespit ediliyor. Ve işin ilginç tarafı bu cisim Güneş sisteminden çıkması beklenirken tam tersine manevra yaparak tekrar Güneş sistemi içerisine giriyor. Çıkacağını söyledi halde. Ve Kasım Aralık tabii buyurun.
Peki mesela bu konulara inanmayan, hocanın sesini arttırın arkadaşlar. Bu konulara inanmayanların şöyle bir tezi var hocam. Ya bunlar NASA'nın yalanlarıysa? Olabilir mi böyle bir şey?
Şimdi bunu ya şöyle söyleyeyim, bunu tek bir radar üssü veya uzay hani inceleme birimleri kabul etseydi tamam diyeceğim ama Afrika'daki, Hawaii'deki, Şili'deki ve birçok yerdeki gözlem istasyonları da, astronomik gözlem evleri de bunları tespit ediyor. Dediğim gibi 1.4 milyar megapiksellik taramalar yapılıyor ve bunların yapıldığı yerlerde özellikle hani gökyüzünde bizim sistemimiz dışından gelecek tehlikeleri tespit edilmek üzere kurulmuş sistemler.
Yani görseller teyit ediliyor.
Tabii. NASA'ya da gönderiliyor. NASA'daki yetkililer de zaten bunu şey yapıyorlar. Harvard Üniversitesi'nden Avi Loeb bu zaten konuyu inceliyor. Kendisi de zaten bu cismin doğal bir oluşum olmadığını, bilinen bir gök cismi olamayacağını, yapmış olduğu manevralarla işte hızlanmalarla itici bir güç tarafından yönlendirildiğini ve tekrardan güneş sistemimiz içerisinde tekrar tam çıktığı tahmin edilirken, çıkacağı düşünülürken tekrar giriş yaptığı söyleniyor ve Kasım-Aralık aylarında bu cisim tekrar güneşimizin yakınından geçip dünyaya doğru yönlenmeye başladı şu an. Kasım'da dünyamızda neredeyse karşı karşıya gelecek bu cisim.
Ya bir dakika, Kasım ayında dünyaya mı gelecek hocam, çarpacak?
Evet, dünyaya yaklaşmakta şu an zaten NASA yetkilileri de olsun, diğer yetkililer de olsun, yurt dışındaki bütün birimler bu cismin bazıları tabii gündem yaratmak adına şey diyorlar. Bir saldırı olabilir, işte bu dünya dışı bir uzay aracıdır, bir istila ya da bir saldırı söz konusu olabilir diye özellikle anonslar yapmaktalar şu an. Ama ben bir saldırı olacağını gene düşünmüyorum. Dünyamızın gidişatı göz önüne alındığında bunun bir gözlem gemisi, hatta bir laboratuvar gemisi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Apollo 20 uçuşlarında da benzer bir cisim ayın yüzeyinde tespit edilmişti. Ve bu gemi tamamen dünya dışı varlıklara ait bir laboratuvar gemisiydi. Gözlem amaçlı yapılmıştı. Ben de böyle bir cisim olduğunu düşünüyorum. Yani bir direkt etki müdahale beklemiyorum bu cisimden.
Genelde böyle şeyler hep köpürtülüyor hocam. Sonunda yani belki de insanların hayatına değmediği için bize bazen boş gelebiliyor ama tabii o evren açısından elbette bir anlamı vardır.
Evet.
Bazen ben insanlara onu diyorum, yani illa gelip kafanıza çarpacak hali yok.
Tabii ki.
Dünyada başka bir etki yaratıyor olabilir.
Kesinlikle.
Hocam Buga küresi görsellerine geçelim mi attığınız o görsellere?
Olur olur. Tabii ki, tabii ki, tabii ki hemen geçelim.
Arkadaşlar versinler 2 ile başlayan 2A, B, C. Nedir hocam o Buga küresi ne demek?
Şimdi Kolombiya'nın Buga kasabası üzerinde semalarında bir küre gözlemleniyor. Gündüz saatlerinde, öğle saatlerinde. Hiçbir kanadı yok, hiçbir motoru yok. Yani görüldüğü gibi işte görselde var zaten. Göreceksiniz şimdi verebilirsek Buga küresini.
Gelecek şimdi hocam.
Evet, metal bir top. Herhangi bir kanat yok, bir pervane yok, herhangi bir yani uzaktan kumandaya dair bir işaret de yok. Ses çıkarmayan bir cisim gökyüzünde dolaşarak elektrik tellerine, direklerine çarpıyor ve bir anda yere düşüyor. O anki köylüler ya da bölgedeki yerel sakinler bu cismi görüp daha sonra yetkili mercilere rapor ediyorlar. Daha sonra Jaime Maussan, bu eski Meksikalı bir araştırmacı, gazeteci kendisi olaya el atıyor. Ve kendisiyle beraber kurmuş olduğu ekiple beraber bu Buga küresini incelemeye başlıyorlar. Tasarımı olsun, görüntüsü olsun, içeride elementler ve bir takım özelliklerinden dolayı bunun dünya dışı varlıklara ait olduğu iddia ediliyor. Fakat ben yapmış olduğum inceleme sırasında bunun dünya dışı bilgiler sayesinde, yani tersine mühendislikle yapılmış bir tür drone diyelim, yani öyle söyleyeyim, geliştirilmiş bir drone teknolojisi olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten bununla ilgili belgeler, görseller de var. Yapılan incelemelerde bunun içerisinde 18 tane küçük kürecik tespit ediliyor. Titanyum benzeri bir yapıya sahip, kaynak yerleri yok ve üzerinde çok enteresan bir takım yazılar ve figürler de bulunmakta. Bunları rünler, okamlar veya işte Mezopotamya yazılarına benzetenler de olmuş. Fakat bunların hiçbir anlamı, yani açılımı yapılamadı henüz, daha henüz yapılamadı. Fakat ben yaptığım araştırmalar sonrasında bu kürenin üzerindeki sembollerin tamamen dünyasal kaynaklı olduğunu çözdüm. Yani bunların hiçbir anlamı yok. Zaten şimdi görseller de gelirse Buga küresiyle ilgili görseller üzerine daha rahat anlatabilirim.
Hocam biz konuşurken görseller dönüyor. Siz buyurun devam edin hocam.
Dediğim gibi dış katmanlarında titanyum tespit ediliyor. Küçük çekirdekleri var ve üzerinde bir mikroçip andıran bir işlemci gösteren bir tarz şey var, görsel var. 18 mikron nokta 0.5 derinliğe kadar uzanıyor bu kırılma noktaları. Kesim yerlerinde herhangi bir kaynak yok. Üzerine su döküldüğünde üzerine buharlaşma yapıyor. Yani en soğuk ortamda bile kendini koruyor, sıcak tutabiliyor. Ve üzerine bir mikroçip ya da içinde bir işlemci ya da uzaktan kumanda kontrol yapabileceğimiz bir herhangi bir mekanizma bulunmuyor. Yapılan bir sürü test var bununla ilgili, radyoaktif ölçümler de yapılıyor.
Yani siz bunların ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Ama bunlar, efendim,
Bunların nereden geldiğini, ne olduğunu düşünüyorsunuz?
ben bunların Amerika'daki bir laboratuvarda yapıldığını düşünüyorum. Çünkü buna benzer örnekler daha öncesinde de gene Amerika'da ve Şili'de farklı yerlerde tespit ediliyor.
Ha. Ya dünya dışı değil bu.
Bunlarla ilgili çalışmalar var.
Dünya dışı değil, Amerika'da bir laboratuvarda yapıldı diyorsunuz.
Tabii zaten ben şimdi onu anlatacağım. Eğer görselde gelirse zaten belgesini de koydum. Benzer örnekleri de var. Dünyanın birçok yerinde tespit edilmiş ve bulunmuş. Şimdi birçok kişi bunları ilk bakışta gördüğü zaman şey diyorlar işte dünya dışı uzay aracıyla geçti. Halbuki öyle bir şey yok. Biraz detaylaması, derinlemesine incelediğiniz zaman zaten göreceksiniz. Bu olay Proje Q486 olarak geçiyor. Araştırma Geliştirme Laboratuvarı olarak. Evet, mesela şimdi burada biraz daha öncesini alırsak farklı bir görsel daha var. Cismin kendi orijinali gösteren önce.
Bu değil arkadaşlar.
Metalik bir küre şeklinde.
Küreleri istiyoruz.
Evet, ya da burada da gösterebiliriz. İşte bu Kolombiya'da bulunan obje bu. Yani yuvarlak bir şekilde soldaki görünen cisim. Hemen sağ tarafta da ilk bizi yanıltan şeylerden bir tanesi. Bakın mesela buradaki 1975 yılında olması lazım. Doktor Who isimli dizinin hemen şeyinde içerisinde bulunan aynı cismi görüyoruz zaten. Daha öncesinde bu cisim yapılmış.
Peki amaçları ne hocam?
Şimdi
Niye bunu yapıyorlar yani?
işte bu tersine mühendislik, yani dünya dışı uzay araçlarının teknolojileri deşifre edilerek bunlardan yüksek teknoloji, yani araçlar elde etmeye çalışıyorlar. Zaten Yıldız Savaşları projesi için bunlar bir nevi deneme aslında, öyle söyleyeyim.
Ha. Yani devam edin hocam.
Şimdi kürenin üzerindeki şekillere bakıyoruz. Mesela burada da görüyorsunuz. Bunlar da farklı uçan drone denemeleri. Yine aynı teknoloji kullanılmış. Yani dünya dışı tersine mühendislik teknolojisi kullanılmış. Ele geçen enkazlardan ya da UFO'lardan elde edilen veriler sayesinde işte gördüğünüz gibi bu tarz uzaktan kumandalı robotik araçlar elde edilmiş. Bunların bir kısmı başarısız olmuş. Tam istedikleri verimi elde edemedikleri için bunlar ele geçiyor, düşüyorlar. Üzerinde de gene bu tarz runik harflere benzer ya da böyle uzaysal bir takım semboller veya şekiller var. Bunları da incelediğimiz zaman evet, burada görmüş olduğunuz alfabe Aura 5 alfabesi olarak geçiyor. Bu daha öncesi Star Wars filminde kullanılan bir alfabe George Lucas tarafından. Evrenin kurgusal işte bir dilini oluşturmuşlar o karakterlere oturtturmak için. Chewbacca isminde böyle kurt adama benzer bir varlık var. Bunu hepimiz biliyoruz. Hani o karakter var orada. Onların kullanmış oldukları dil ve bu gök küresi üzerindeki şekilde birebir aynı. Yani görseller oradan buradan toplanmış, ortaya bir karışık ürün ortaya çıkarmaya çalışmışlar bu arkadaşlar. Aslında hiçbir anlamı yok yapılan çizimlerin. Zaten Çin'deki ve Japonya'daki bir takım eğlence merkezlerinde bu tabelalar, benzer şeyler kullanılmış. Alfabeler kullanılmış.
Yani siz bize şunu anlatmaya çalışıyorsunuz.
Yani bizim yabancı değil.
Dünya dışı varlıklar var ve dünya dışı varlıkları manipüle ederek onu dünyada bir güç devşirmek isteyen birileri de var kendilerine.
Evet, zaten onlarla yani 1952 ve 54 yıllarından beri bir teknoloji alışverişi söz konusu. Biz daha öncesi anlatmıştık. Eisenhower döneminden beri sürekli bir teknoloji alışverişi var. Karşında insan kaçırmaları, göz yummalar, onun karşısında belli bir düzeyde dünya dışı teknoloji veriliyor bu gizli birimlere, bir takım birimlere. Ve bunlar da gerek düşen enkazlardan gerekse yakın temaslar sonrasında elde edilen bilgilerle bu uzay araçları ya da bu uzaktan kumandalı drone tarzı araçlar elde ediliyor. Proje Q486 Karet olarak geçiyor bu projenin ismi. Aralık 1986 yılında da Alta Kaliforniya'da yapılmış ilk bu çalışmalar. Projenin ismi de Commercial Application Research for Extraterrestrial Technology olarak geçiyor. Yani dünya dışı teknolojinin deşifresi, yani bir nevi tersine mühendislik.
Kesinlikle dünya dışı bir uzay aracı değil ama dünya dışı varlıklardan alınan teknoloji ya da onların deşifre edilmiş teknolojilerin günümüze uygulanmış versiyonları diyebiliriz.
Peki hocam, şimdi buradan az önce arkadaşlar orada görseli verdiler. Siyah zemin üzerinde beyaz yazıları.
Evet.
Kur'an'da dünya dışı yaşamdan bahsediliyor mu? Şunu bir tam ekranda versin arkadaşlar ekrana. Tam ekranda verin.
Evet.
Evet. Hocam bize bir anlatır mısınız?
Şimdi evet. Şimdi bazı arkadaşlarımız ki biz bunu her katıldığımız yayında da söylüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de dünya dışına çıkılamaz diye bir ayet yok. Özellikle Kur'an-ı Kerim'deki Rahman suresine baktığımız zaman 33. ayette işte hep bir örnek veriyorlar. Mesela diyor ki ey cin ve insan toplulukları, göklerin ve yerin sınırlarını aşıp geçebilirseniz haydi geçin. Ama tarafımızdan verilmiş bir güç olmadıkça geçemezsiniz.
Alabilirsiniz.
Şimdi bu o Rahman suresi içerisinden cımbızlanarak alınmış bir cümle.
Evet.
Fakat öncesini okuduğumuz zaman özellikle 29'dan 35'e kadar olan kısımda, tabii benim önümde kitap yok şu an. Yani oradan okuyanlar kendileri de açıp bakabilirler. Ya da bana inanmıyorlarsa kendileri de bakabilirler. 29'dan 35'e kadar olan bölümü okuduklarında yani Rahman'ın Kadir-i Mutlak'ın Allah'ın gazabından kaçılabilecek bir yer yoktur o gün geldiğinde. Hani orada açık açık yazmış. Sizin için hesap sorma günü geldiğinde diye yazıyor zaten. Ben tek tek isterseniz okuyayım ya da siz okuyun. Siz mi okursunuz, ben mi okuyayım?
Siz okuyun hocam, buyurun.
Türker Bey.
Siz okuyun.
Tamam. Rahman Suresi Bismillahirrahmanirrahim diyor ki 29'dan başlıyorum. Gökte ve yerde bulunanların hepsi ondan ister. Ona muhtaçtır. O her an yaratma halindedir. Artık Rabbinizin nimetlerine hangisini inkar edebilirsiniz? Sizin için de hesap sorma vaktimiz olacak. Bakın burası çok önemli. Sizin için de hesap sorma vaktimiz olacak. Ey sorumluluk yüklenmiş iki varlık. Yani cin ve insan topluluklarından bahsediyor. Arkasından artık Rabbinizin nimetlerinden hangisini inkar edebilirsiniz?
Febeyyi alâ rabbikuma tükezziban.
Ey cin ve insan toplulukları.
Hani en sevdiğim ayetten girdin hocam ya. Valla devam et hocam ne olur.
Çünkü bu saptırılmaya çok açık insanlarımız diyor ki işte bugün görüyorsunuz yani Türkiye'nin teknolojisinde, dünyada yapılan çalışmalarda işte her şey uydurma o zaman. Biz roketle göndermiyoruz, aya da çıkmıyoruz, her şey bir safsata yani. Ama Kur'an-ı Kerim bunu yalanlamıyor. Diyor ki bakın hani Allah'ın gazabından hiçbir yere kaçamazsınız. Ondan sonra ki üzerinize yalın bir ateş alevi erimiş bir bakır gönderilir. Kurtulmak için de birbirinize yaklaşamazsınız. Artık Rabbinizin nimetlerine hangisini inkar edebilirsiniz? Yani uzaya çıkılamaz diye bir ayet yok. Size bir sebep, bir vasıta, bir araç verilmedi ya da bir kudret verilmedi sürece çıkamazsınız diyor. Kaçamazsınız. Ki Rabbimin de birçok ayetinde sizlerin gökyüzüne vaat edilmiş yerler vardır. Bir takım araçların ibret alındığı yerler var. Biz gidemeyeceksek bu kainat boşuna yaratılmadı. Yani sonuçta ayet böyle bir şey söylemiyor. Özellikle bunun altını çiziyorum. Yani Rahman Suresi uzaya çıkılamaz demiyor. Ayrıca 139. mezmurlarda da şu an ekranda zaten görüyorsunuz 1 ve 12 arasında da diyor ki eski ayetlere benzer bir anlatı var. Tek tek okuyayım mı yoksa zaten ekrandan okuyanlar okuyordur büyük ihtimal.
Okuyun hocam. Okuyun. Yine tam ekran versin arkadaşlar.
Ben de göreyim. Evet.
Yine aynı şekilde Rahman Suresindeki gibi diyor ki, önden ve arkadan beni kuşatırsın, koyarsın elini üzerime, beni aşan bir bilgi harikası, erişmediğim bir yükseklik. Nereye gideyim uzak olmak için senin soluğundan? Nereye kaçayım uzak olmak için senin yüzünden? Göklere tırmansam, bakın burası çok önemli, Rahman Suresini destekliyor.
Göklere tırmansam.
Göklere tırmansam işte oradasın. Ölüler ülkesine insem yine oradasın. Seherin kanatlarını alsam, gidip denizlerin ötesinde otursam, orada elin bana yol gösterir ve sağ elin beni tutar. Yani mezmurlar kısmında bile 139, 1 ve 12 arasındaki ayetleri direkt Kur'an-ı Kerim'i destekleyen, Rahman Suresini destekleyen bir ayet var. Yani nereye giderseniz gidin, Allah'ın gazabından veya işte gücünden, kudretinden kaçamazsınız demek istiyor.
Kaçamazsınız. Peki bunların mesela şunu söylüyor. Metafizik varlıklar olduğunu söyleyenler var hocam.
Şimdi ben her zaman söylüyorum, bakın metafizik varlık olması için bunların zaten eterik varlıklar olması lazım. Yani bir bedene, bir teknoloji, bir araca ihtiyaç duymamaları lazım. Ama bizim bahsettiğimiz teknolojiler mikroçipler ele geçiyor. Hatta yakın bir zamanda yeni bir konuyla karşınıza çıkacağım inşallah. Melek saçı dediğimiz bir olgu var. Bir UFO gözlemi sonrasında bir kasabaya bırakılan bir takım partiküller var. Arkasına bırakıyorlar bunları. Aracın içinden dökülüyor. Örümcek ağına benzer hafif jölemsi, bazen de havayla temas ettiği anda ortadan kaybolan bir takım şeyler var. Biyolojik organizmalar veya değişiklikler var. Bunlar incelenmiş, çok enteresandır. Bunun içine bor madeni bulunuyor. Bakın çok önemli. Yani bir nükleer santralde kullanılacak dozajda işte artık ne derseniz deyin. Bu melek saçı adı verilen organizmalar ki bunlar 10 parçalı, 10 kollu diye geçiyor bunlar. Akıllı, zeki organizmalar. Yani bunlar o melek saçı adı verilmiş. Hair Angel diye girip araştırabilirler. Dünya dışı varlıkların, uzay gemilerinin göründüğü birçok kasabada bunlar ele geçmiş. Yani sadece dediğim gibi hani ölü bedenler, enkazlar, işte sallıyorum ne bileyim metal parçaları değil. Yani o kadar çok kanıt var ki bunların üçüncü boyut reel varlıklar olduğuna dair. Hani cinni veya metafizik varlıklarla hiçbir alakası yok.
Peki yine çok sorulan bir soru. Derler ki ya neden biz bunları o zaman o görüntüleri göremiyoruz da hep böyle ayarı bozuk kameralarla görüyoruz onları?
Evet. Dediğim gibi Türker Bey, yani bu cisimler o kadar büyük enerji yayıyorlar ki yani bulundukları alanda etkiliyor. Mesela bu radyasyon kuşağı da var. Bir uçağın da indiği zaman biz her zaman söylüyoruz, çok yakınına gitmeyin. Hani tabii çok nadir olacak bir olay da. Fotoğraf çekmek için bile çok yakınına gitmeyin. Deri döküntüleri, radyoaktiviteden dolayı yanmalar, kusmalar, işte bir takım rahatsızlıklar olabilir. Araçların gelmiş olduğu aurası, enerjisi diyeyim ya da manyetik alanı zaten buna izin vermiyor. Bizim kullandığımız teknolojiler bunları görüntülemek için yeterli değil. O yüzden bu karşımıza çıkıyor.
Ha, yani teknolojimiz yetersiz diyorsunuz.
Evet, bu araçlar eğer gözükmek isterlerse, yani kendilerini deşifre etmek isterlerse sizlerin çekmesine ve görüntülemesine izin veriyorlar.
Şu an Türkiye'de hala böyle gözlemler var mı hocam? Böyle bir aktivite var mı?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Özellikle şu son zamanlarda mesela ben hani her gün sürekli bana mailler, telefonlar geliyor. Temasçıların da sayısı arttı. Temasçılar derken kanal temasçıları değil. Direkt onları gözlemleyenler, görüntü alanlar, sürekli fotoğraflar bize her gün yağıyor.
Özel bir program yaptığımızda Türker Bey, siz de oturup bunları da ben getireyim tek tek. O kadar çok enteresan görseller var ki elimde.
Peki temasçıların sayısı artıyor diyorsunuz siz hocam. Neler yaşıyorlar mesela bu temasçılar, sonunda ne oluyor?
Tabii ki, tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bunlar kanal temasçıları ben bir ayrı tutuyorum. Bir de yakın temas dediğimiz sizin bizim gibi karşı karşıya gelen bu insanlarla varlıklar var. Burada edinilen bir takım bilgiler oluyor. Mesela araçların çalışma prensipleri, yaşadıkları sistemlerin özellikleri, işte jeopolitik öneminden tutun da ekonomisine, siyasetine kadar, hani dünyasal dille anlatıyorum. Her türlü yaşam standartlarını, her türlü yaşam bilgilerini veriyorlar. Bazı hastalıkların tedavisinden tutun da yeni teknolojilere kadar ya da enerji şeylerine kadar, materyallerine kadar hepsini anlatıyorlar. İşte bazıları mesela bununla şifalanmaya başlıyor. İşte bu varlıklar onları eğitiyorlar ya da bir takım yetenekler veriyorlar. Hasta olanları tedavi ediyorlar. Yani çok enteresan şeyler var gerçekten.
Hocam bir gün bir temasçıyla buraya gel o zaman. Ne dersin?
Geleceğim çok yakında, kendisini bekliyorum. Hatta şu an Bodrum'da yanlış hatırlamıyorsam. Çok yakında İstanbul'a gelecek. Tatili biter bitmez inşallah sizin stüdyonuza getireceğim. Sayfalar dolusu belgesi ve görseli de var. Anlattığı şeyleri destekleyecek bir takım kanıtlar da var. Göreceksiniz zaten.
Peki bu aktiviteler son olarak en çok nerede gözleniyor? Hangi şehirde mi, bölgede, İstanbul'da mı? Nerede hocam?
Şu an Türkiye'nin her yerinde gözlemleniyor. Yani dün bile bana Bursa'dan gelen bir görüntü var en yakın. Antalya'dan gelen görüntüler var, İstanbul'dan gelen görüntüler var.
Ama bunları bir teste tabi tutuyorsunuz değil mi?
Tabii tabii biz bunları yani bize gönderiyorlar, biz bunların hepsini dosyalıyoruz. İsim, yer, tarih olarak belirtmelerini istiyoruz özellikle. Bazen görüntülerle karışabiliyor. Biz hepsini not alıyoruz tek tek. Onların onayı olduğu zaman işte paylaşmak isterlerse biz de hepsini bir araya getirip videoda bir kolaj şeklinde paylaşmayı düşünüyoruz.
Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın.
Stüdyoya bekliyoruz bir sonrakinde.
Bugün. Evet, bir dahaki sene stüdyoda olacağız inşallah. Bu arada CERN deneyinden bahsedecektik ama süremiz yeterli değil herhalde.
Aa, buyurun buyurun. Bir iki dakika konuşun hocam onu.
Yani çok kısa geçeceğim. CERN deneyinde yine enteresan olaylar olmaya başladı. Biliyorsunuz orada bir nükleer fizikçi yakın zamanda bir açıklamada bulundu. Bir kadın araştırmacı. Bir takım varlıkların çalışmalar sırasında ortaya çıktığını, göründüklerini, hatta bunların o taraftan buraya geçmeye çalıştıklarını falan anlattı. Ve CERN deneyinde gerçekten bir boyut kapısı açıldı. Farklı rezonanslara sahip işte bir takım halkalar, akıllı çalışma, yani nasıl söyleyeyim, enerji halkaları ortaya çıkıyor. Yani CERN gerçekten şu an enteresan bir durumda. Yani konusunun dışına çıkmış bir durumda şu an. Yavaş yavaş yakında bu varlıkları bu tarafa geçirecekler. Ben bunu daha öncesinde söylemiştim ve neredeyse yaklaştılar.
Yani bir boyut kapısı açıldı diyorsunuz siz.
Açıldı ve bir takım varlıklar buraya geçmeye kalktılar. O arada bağlantılar kesildi. Bunlar halka ve basına, medyaya verilmedi. Fakat resmi raporlar içerisinde var.
İçeriden itirafçılar da çıkmaya başladı. Hatta öyle şeyler yaşanıyor ki son zamanlarda 2008, 2016, 2003 ve 2010, 2025 yılları arasında çok enteresan vakalar yaşandı. İnsan formunda bir takım varlıkların buraya geçmeye çalıştığı, işte enerji halesi şeklindeki bir takım rezonansların, daire şeklindeki portalların akıllı yalnız bakın bu sadece bir rezonans değil. Akıllı bir takım imgeler ve simgelerle, bir takım görsellerle, bir takım mesajlar verdiği, zaman kaymalarının olduğu, hayalet şeklinde silüetlerin bu tarafa geçtiği ki CERN binasındaki yetkililer de artık tek başına bu kuadron çarpışmasının etrafında gezemediklerini söylüyorlar. Ve birçok yetkililer de güvenlik görevlileri dahil olmak üzere şu an bir hafta, 10 gün, 15 gün bazıları tedavi görüyor, konuşamıyorlar. Aklını kaçırma sınırına gelen yetkililer var. Bakın o gerçekten dediğim gibi CERN çok enteresan şeyler yaşanıyor.
Hocam bunu konuşmaya devam edelim sonraki videolarda. Tekrar teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Kuzey Atacan UFO araştırmacısı bizlerle birlikteydi.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim sizlerin de yorumlarını bekliyoruz. Tabii temasçılar vardır, bu tip aktiviteler gördüm diyenler vardır. Bu videonun altına yazabilirsiniz. Bu videonun altında bunları yazın. Kuzey Hoca da ben de zaten okuyacağım çoğunu.
Evet.
Belki oradan da dönüşler yaparız. Telefon numarasını oraya yazabilirsiniz. Mail adresinizi ya da bırakabilirsiniz. O vasıtayla size döneriz. Temasçıları da buraya çıkarırız, değil mi hocam?
Tabii ki mutlaka çıkartacağız. Zaten bizim işimiz bu. Yani gizlenen ne varsa ortaya çıkarmak. Allah nasip ederse gücümüz yettiği oranda. Bir de son bir şey daha eklemek istiyorum Türker abi. Konumuzla alakasız.
Ekleyin hocam.
Yani gündemimizle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz mavi vatanımız var, yeşil vatanımız var. Allah hepsinden razı olsun. Yeşil vatan için çırpınan, canını ortaya koyan bütün insanlarımıza ellerinden alınlarını öpüyorum. Belki sizler de örnek olursunuz. İnşallah böyle bir yeşillendirme kampanyası, ağaç dikme gibi bir şeyler yapılabilirse ben de grubum da seve seve katılmak isteriz.
Evet, inşallah tez vakitte çok yanan ormanımız, canımız var.
İnşallah.
Yeşillendirilir bir an evvel diye düşünüyorum. Tekrar teşekkür ettik hocamıza da.
Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın.